Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem şekli hem lezzeti oldukça güzel poğaçalar hazırlayacağız. Sizleri de çok bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. Evet, hemen hamuruyla başlayalım. Hamuru için iki su bardağı süt, ılık süt kullanıyorum. Sıcağa yakın. Evet, ikinci bardağı da ilave ediyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket yaş maya, şöyle ufalayarak ekliyorum mayamı da. Ve şimdi hepsini şöyle güzelce bir eritelim. Mayamız erisin, şekerimiz erisin. Ve artık ununu ve şekerini, ununu ve tuzunu ilave edeceğim. altı bardak kadar un kullanacağım. İlk bardağı ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım. Ve diğer beş bardağımızı da dengeli bir şekilde ekleyelim. Cıvık bir hamur elde edene kadar. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını göstereyim. Yani çok sert bir hamur değil, hafif ele yapışacak. Hamurum bu şekilde. Şimdi üzerini streç filmle kapatıp temiz bir bez atıp dinlenmeye bırakacağız mayalanması için. Bu arada tam altı bardak un kullandım. Siz yine de dengeli bir şekilde unu ilave edelim. Çünkü unun kalitesinden kalitesine değişebiliyor. Ve şimdi temiz bir bez atıyorum. Bu şekilde hamurumuzu en az kırk dakika kadar dinlendiriyoruz. Mayalanmasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi hamurumun havasını alalım. Hamurumu iki ayrı eşit parçaya böldüm. Ne kadar yapmak isterseniz size bağlı. Başka bir şey yapabilirsiniz. Çok kullanışlı bir hamurdur. Ve şimdi ben hamurumu bezelere ayıracağım. Evet, bu şekilde bezelere ayırdım. Şimdi şöyle hamurumdan alıyorum. Hafif parmak uçlarıyla bastırıyorum. Merdanemin yardımıyla da şöyle biraz genişletiyorum. Şu ön kısmına küçük çizikler atıyorum.
Burada da beyaz peynir ve maydanoz karışımım var. Ondan da şöyle bir tutam alıyorum. Tam şuraya yerleştiriyorum. Ve kapatırken de şu kısımlarına dikkat ediyorum açılmaması için. Ve rulo yapıyorum. Bu şekilde de bütün poğaçalarımı hazırlayacağım. Şöyle de göstereyim sizlere. Ve fırın tepsisine alıyorum. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Tekrar göstermek istiyorum. Şöyle hafiften parmak uçlarıyla bastırarak biraz açıyorum. Daha sonra da merdane ile şöyle üzerinden geçip biraz daha genişletiyorum sadece. Şu ön kısımlarına da şöyle küçük çizikler atıyorum. Bu şekilde ve sonrasında peynirimizi şu uç kısmına yerleştirip şöyle kapatıp kenarlarından da hafif bastırıyorum ki açılmasınlar diye. Sonrasında da rulo yapıyorum. Bu şekilde bütün poğaçalarımı hazırlıyorum. Hem kolay hem lezzetli. Bu şekilde de hepsini hazırlayıp daha sonra fırınlayacağız. Evet arkadaşlar, şu an poğaçalarımızın son halleri bu şekilde. Hepsini hazırladım ve şimdi iki yüz derecelik fırında hepsini pişirebiliriz. Ama öncesinde üzerlerine yumurta sarısı süreceğim tekrardan. Yumurta sarımın içine de çok az sıvı yağ koydum. Şöyle karıştırıyorum hepsini güzelce. Poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürerken çok da bastırmıyorum havalarını almamak için. Çünkü çok güzel kabarmaya başladılar. Evet ve şimdi artık poğaçalarımızı fırına verebiliriz. iki yüz derecelik fırında poğaçalarımızı güzelce pişirelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı fırından çıkardım. Biraz soğumaya bıraktım. Çok da güzel kabardılar. Şöyle de sizlere gösterebilirim. Alt tarafları da bu şekilde. Bir de şöyle iç tarafını göstermek istiyorum. Fosur fosur kabardılar. Kesinlikle çok beğeneceğiniz tariflerden biri olacaktır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.